Stil tanımları satır içinde, sayfa içinde ya da bir CSS dosyası içinde olabilir. Nerede olursa olsun herhangi bir stil tanımının standart bileşenleri vardır. Öncelikli olarak stilin adı, eğer bir class ise başında nokta ile, bir ID'ye ait stil ise başında diyezle yazılır. Herhangi bir etikete ait stil ise direkt olarak etiketin ismi, bileşik bir stil ise nesnelerin birbirlerinin içindeki sıraya göre uygun hiyerarşide bir araya getirerek stil adı yazılır. Daha sonra dalgalı parantezle stil tanımı içine ekleyeceğiniz özellikleri yerleştirebileceğiniz alanı açabilirsiniz. Dalgalı parantez sonrasında eklemek istediğiniz stil özelliklerini, bu stil özelliklerinin isimleri standarttır. Stil özelliklerini aralarına noktalı virgül koyarak ekleyebilirsiniz. Örneğin yazı isimli bir class stili için karakter ailesi seçimi, karakter boyutu seçimi ve karakter rengi seçimini bu şekilde yapabilirsiniz. Karakter ailesi seçiminde birden fazla karakterin birbiriyle virgülle ayrılmış olarak yazıldığını dikkatinizi çekmiştir. Bunun sebebi farklı işletim sistemlerinde farklı fontların varlığı ya da yokluğu durumunda mutlaka o görünümün, o font görünümünün sağlanması için bu üç fonttan birinin kullanılması gerektiğidir. Örneğin bu karakter tanımında ilk olarak Arial'in kullanılması isteniyor. Eğer Arial yoksa Helvetica, Helvetica yoksa sans serif kullanılarak görünümün sağlanması için birden fazla karakter tanımı aynı karakter ailesi içinde yapılıyor. Dreamweaver tüm bu tanımları yaparken size gerekli özelliklerin listesini sunarak, gerekli özelliklerin içine yazabileceğiniz değerleri sunarak tüm yardımı sağlamaktadır. Böylelikle CSS yazarken Dreamweaver'ın arayüzünde kolay bir şekilde gerekli özellikleri ekleyebilir ve CSS'lerinizi gayet kolay bir şekilde tanımlayabilirsiniz.